Merhaba arkadaşlar, MessageBox'ın kullanımını göreceğiz. MessageBox'ın formatını şurada yazdım arkadaşlar. MessageBox.show diyeceğiz. Ekrana nasıl bir formatta yazacağız? İlk yazdığımız tırnaklar arasına yazdığımız mesajımız olacak. Daha sonraki tırnaklar arasına yazdığımız mesajımızın başlığı olacak. Bir buton tipimiz, bir de buton tipine ilişkin bir simgemiz olacak arkadaşlar. Bir görelim, bir buton oluşturayım isterseniz şuraya. Butona bastığımız zaman mesaj verelim kullanıcıya. Buraya da mesajınız diyelim. Şunu büyüteyim biraz. Butona bastığımız zaman dediğim gibi bir mesaj vereceğiz. Şurada mesajın, butonun size'ını büyütelim isterseniz fonttan. Şuradan size'ını 20 yapayım. Mesajınız. Tamam. Şimdi çift tıklıyorum. Butonumuza girelim arkadaşlar. Şimdi MB MessageBox'ın şeyi MB tab tab derseniz otomatik geliyor arkadaşlar. Ya da bunu baştan yazacaksınız. Mesaj diyeceksiniz. Show diyeceksiniz. Parantez açacaksınız. Bunun kısa yazılışı MB tab tab arkadaşlar. MessageBox bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? MessageBox show. Varsayılan olarak bir çift tırnak arasında bir text metin kısmı geliyor. Burası mesajımız arkadaşlar. Mesajımız diyelim şöyle. Sonraki çift tırnaklar mesajın başlığı olacak arkadaşlar. Başlığımız diyelim şöyle. Daha sonra çift tırnaklar arasına yazmayacağız arkadaşlar. Mesaj burada otomatik geldi. Gördüğünüz gibi buton. Butonumuz ne olsun? OK, sadece tek seçenekli olsun. Yes no. Evet hayır yani. Ya da yes no iptal olsun. Önce yes no diyelim. Daha sonra message box'ın bir de ikonu var arkadaşlar. MessageBox ikon diyeceğiz. MessageBox ikon diyeceğiz. Pardon, şöyle yapacaktık. Mesaj ikon diyeyim arkadaşlar. Tamam. Şimdi MessageBox ikon. İkonumuz ne olsun? Noktaya bastım. Error hata mı olsun? Information bilgi mi olsun? Uyarı şeklinde bir ikon mu olsun? Bu bilgi mahiyetinde olacağı için information seçelim arkadaşlar. Sonra noktalı virgülle bitiriyoruz. Yani mesajımızın prototipi bu arkadaşlar. Message box'taki prototip bu. Bir görelim isterseniz. Butona bastığım zaman mesajımızı göreceğiz. Çalıştırıyorum. Butona bastım arkadaşlar. Mesajımın gördüğünüz gibi başlığımız, mesajımız, burada gördüğümüz uyarımız, bilgi simgesi ve evet hayır. Yes no seçmiştik. Evet de desek hayır da desek burası kapanacak arkadaşlar. Şimdi bir mesaj verelim isterseniz. Çalıştırayım. Şurada MB tab tab dedim. Mesajımız hoş geldiniz diyelim.
Karşılama ekranı diyelim. İkonumuz yes, no, cancel, yani evet, hayır, iptal olsun. Daha sonraki şeyimizde MessageBox burada. Burada diğer nesneleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece ikonu ekliyorum. İkonumuzda ne olsun? Şurada error da var. Farklı olsun isterseniz bir warning diyelim. Bir uyarı. Şimdi bir F5'e bastım arkadaşlar. Basıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer bazı yerleri değiştirdik. Karşılama ekranı dedik. Hoş geldiniz dedik. Burada uyarı gibi bir sarı simge oldu. Bilgi mahiyetinde değil bu artık. Evet, hayır, iptal var. Yes, no, cancel yani. Evet, MessageBox'ın kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.